Merhaba, Radyo Momentos'tasınız. Ben Sezer Özşen. Her gün sıkça duyduğumuz ve kullandığımız OK kelimesi yıllardır uluslararası iletişimin vazgeçilmez bir parçası. Onay, kabul, anlaşma, hatta rıza belirtisi olarak kullanılan OK kelimesinin parmakla gösterimleri bile bulunuyor. Dünyada o kadar popüler ki gezegende en sık söylenen ya da yazılan kelime olarak tanımlanıyor. Nereden geliyor bu kelime? Gelin beraber araştıralım. En yaygın teoriye göre OK'in kökeni all correct ifadesine dayanıyor. on dokuzuncu yüzyılın ortalarında kelimeleri kısaltma modası varmış. Örneğin going Texas, Teksas'a gitmek demek yerine G T kullanılıyormuş. Kısaltılmış ifadelerin çoğu ise yazım hatalarıyla doluymuş. İşte bin sekiz yüz otuz dokuz yılında Amerika'nın Boston Morning Post gazetesinde all correct, hepsi doğru ifadesinin bilerek yanlış yazılmasıyla, yani A harfiyle değil de O harfiyle yazılmasıyla OK olarak kısaltılmasıyla ortaya çıkmıştır deniyor. Tamamıyla doğru anlamına gelen all correct ifadesi de o dönemde popüler ve argo bir deyimmiş aslında. Böylece OK olarak kısaltılmış ve hem eğlenceli hem de işlevsel bir ifade hayatımızda yer eden bir sözcük olmuş. Günlük dildeki yerini sağlamlaştırırken sosyal ortamlarda da sıkça kullanılır hale geldi. Kelimenin nereden geldiğine dair başka bir teori ise Kızılderili olan Choctaw kabilesinden geldiği. Bu dilde evet ya da tamam kelimesinin karşılığı olarak okey veya oke sözcüğü kullanılıyormuş. Ayrıca bu kelime Amerikan İç Savaşı'nda da askerler arasında popülermiş. Bu yüzden okey'in Choctaw dilinden geldiğine dair bir inanış var. Bir başka görüş ise yine tarihte Old Kinderhook lakaplı Martin Van Buren'in taraftarları bu lakabın baş harflerini kullanarak OK diye tezahürat yapmış ve OK kulübünü kurmuşlardır deniyor. Bazı dil bilimciler OK kelimesinin kökeninin Avrupa dillerinde de bulunduğunu öne sürüyor ve Fransızca, Almanca veya Çekçe dillerinden geldiğine işaret ediyorlar. Özellikle Almanca'daki alle korrekt ifadesi bu teoriyi güçlendiriyor. Fakat yine de kanıtlamaya yetmiyor ve bu da teoride kalıyor. İlginç bir konu, ancak her nereden gelirse gelsin dünya üzerinde dil bilmeyen herkesin ortak paydada buluştuğu bir kelime olduğu gerçek. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.